21. Lem'a İhlas hakkında 17. lemanın 17. notasının 7 meselesinden 4. meselesi iken İhlas münasebetiyle 20. lemanın 2. noktası oldu. Nuraniyetine binaen 21. lema olarak lemaata girdi. Bu lem'a la akal her 15 günde bir defa okunmalı. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَقُومُوا لِلّٰهِ قَانِتِينَ. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا. Ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! Bilirsiniz ve biliniz, bu dünyada, hususan uhrevi hizmetlerde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en metin bir noktayı istinat, en kısa bir tarik-i hakikat, en makbul bir dua-i manevi, en kerametli bir vesile-i makasıt, en yüksek bir haslet, en safi bir ubudiyet, ihlastır. Madem ihlasta mezkûr hassalar gibi çok nurlar var ve çok kuvvetler var ve madem bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazyikat karşısında ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde, gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz. Ve ihlasın sırrını kendimizde yerleştirmek için gayet derecede muhtacız. Yoksa hem şimdiye kadar kazandığımız hizmet-i kutsiye kısmen zayi olur, devam etmez, hem şiddetli mesul oluruz. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا ayetindeki şiddetli tehditkarane nehy-i ilahiye mazhar olup, saadet-i ebediye zararına manasız, lüzumsuz, zararlı, kederli, hotfuruşane, sakil, riyakârane bazı hissiyat-ı süfliye ve menafi cüz'iyenin hatırı için ihlası kırmakla hem bu hizmetteki umum kardeşlerimizin hukukuna tecavüz, hem hizmet-i Kur'aniyenin hizmetine taarruz, hem hakaik-i imaniyenin kutsiyetine hürmetsizlik etmiş oluruz.
Ey kardeşlerim! Mühim ve büyük bir umur-u hayriyenin çok muzır manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Bu manilere ve bu şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hazreti Yusuf aleyhisselam, "İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi" demesiyle nefsi emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefsi emmare sizi aldatmasın. İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Birinci düsturunuz, amelinizde rızayı ilahi olmalı. Eğer o razı olsa, bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Eğer o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra, isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemek talebinde olmadığınız halde halklara da kabul ettirir. Onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. İkinci düsturunuz, bu hizmet-i Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde fazilet furuşluk nev'inden gıpta damarını tahrik etmemektir. Çünkü nasıl insanın bir eli diğer eline rekabet etmez, bir gözü bir gözünü tenkit etmez, dili kulağına itiraz etmez, kalp ruhun ayıbını görmez, belki birbirinin noksanını ikmal eder, kusurunu örter, ihtiyacına yardım eder, vazifesine muavenet eder. Yoksa o vücudu insanın hayatı söner, ruhu kaçar, cismi de dağılır. Hem nasıl ki bir fabrikanın çarkları birbiriyle rekabetkârane uğraşmaz, birbirinin önüne tekaddüm edip tahakküm etmez, birbirinin kusurunu görerek tenkit edip saye şevkini kırıp atalete uğratmaz. Belki bütün istidatlarıyla birbirinin hareketini umumi maksada tevcih etmek için yardım ederler. Hakiki bir tesanüt, bir ittifak ile gaye-i hilkatlerine yürürler. Eğer zerre miktar bir taarruz, bir tahakküm karışsa, o fabrikayı karıştıracak, neticesiz akim bırakacak. Fabrika sahibi de o fabrikayı bütün bütün kırıp dağıtacak. İşte ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları! Sizler ve bizler öyle bir insanı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız ve hayat-ı ebediye içindeki saadet-i ebediyeyi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz.
ve sahil-i selamet olan Darüsselam'a ümmet-i Muhammediye'yi aleyhissalatu vesselam çıkaran bir sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Elbette dört fertten 1111 kuvvet-i maneviyeyi temin eden sırrı ihlası kazanmak ile tesanüt ve ittihad-ı hakikiye muhtacız ve mecburuz. Evet, üç elif ittihad etmezse üç kıymeti var. Sırrı adediyet ile ittihad etse 111 kıymet alır. Dört kere dört ayrı ayrı olsa 16 kıymeti var. Eğer sırrı uhuvvet ve ittihad-ı maksat ve ittifak-ı vazife ile tevafuk edip bir çizgi üstünde omuz omuza verseler, o vakit 4444 kuvvetinde ve kıymetinde olduğu gibi, hakiki sırrı ihlas ile 16 fedakar kardeşlerin kıymet ve kuvvet-i maneviyesi 4000'den geçtiğine pek çok vukuat-ı tarihiye şehadet ediyor. Bu sırrın sırrı şudur ki, hakiki samimi bir ittifakta her bir fert, sair kardeşlerin gözüyle de bakabilir ve kulaklarıyla da işitebilir. Güya 10 hakiki müttehit adamın her biri 20 gözle bakıyor, 10 akılla düşünüyor, 20 kulakla işitiyor, 20 elle çalışıyor bir tarzda manevi kıymeti ve kuvvetleri vardır. Haşiye. Evet, sırrı ihlas ile samimi tesanüt ve ittihat, hadsiz menfaate medar olduğu gibi, korkulara, hatta ölüme karşı en mühim bir siper, bir noktayı istinattır. Çünkü ölüm gelse bir ruhu alır. Sırrı uhuvvet-i hakikiye ile rıza-i ilahi yolunda, ahirete müteallik işlerde kardeşleri adedince ruhları olduğundan biri ölse, diğer ruhlarım sağlam kalsınlar. Zira o ruhlar her vakit sevapları bana kazandırmakla manevi bir hayatı idame ettiklerinden ben ölmüyorum diyerek ölümü gülerek karşılar. Ve o ruhlar vasıtasıyla sevap cihetinde yaşıyorum, yalnız günah cihetinde ölüyorum der, rahatla yatar. Üçüncü düsturunuz, bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta bilmelisiniz. Evet, kuvvet haktadır ve ihlastadır. Haksızlar dahi, haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Evet, kuvvet hakta ve ihlasta olduğuna bir delil, şu hizmetimizdir. Bu hizmetimizde bir parça ihlas, bu davayı ispat eder ve kendi kendine delil olur. Çünkü 20 seneden fazla kendi memleketimde ve İstanbul'da ettiğimiz hizmet-i ilmiye ve diniyeye mukabil, burada sizinle 7-8 senede 100 derece fazla edildi. Halbuki Kendi memleketimde ve İstanbul'da burada benimle çalışan kardeşlerimden 100, belki 1000 derece fazla yardımcılarım varken, burada ben yalnız, kimsesiz, garip, yarım ümmi, insafsız memurların tarassudat ve tazyikatları altında 7-8 sene sizinle ettiğim hizmet, 100 derece eski hizmetten fazla muvaffakiyeti gösteren manevi kuvvet, sizlerdeki ihlastan geldiğine katiyen şüphem kalmadı. Hem itiraf ediyorum ki, samimi ihlasınızla şan-ı şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız. İnşallah tam ihlasa muvaffak olursunuz, beni de tam ihlasa sokarsınız. Bilirsiniz ki Hazreti Ali radıyallahu anh o mucizevari kerametiyle ve Hazreti Gavs-ı Azam kuddise sırruhu o harika kerameti gaybiyesiyle sizlere bu sırrı ihlasa binaen iltifat ediyorlar ve himayetkârane teselli verip hizmetinizi manen alkışlıyorlar. Evet, hiç şüphe etmeyiniz ki bu teveccühleri ihlasa binaen gelir. Eğer bilerek bu ihlası kırsanız, onların tokadını yersiniz. 10. lem'adaki şefkat tokatlarını tahattür ediniz. Böyle manevi kahramanları arkanızda zahir, başınızda üstad bulmak isterseniz, وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ sırrıyla ihlas-ı tammı kazanınız. Kardeşlerinizin nefislerini nefsinize şerefte, makamda, teveccühte, hatta menfaat-ı maddiye gibi nefsin hoşuna giden şeylerde tercih ediniz. Hatta en latif ve güzel bir hakikat-ı imaniyeyi muhtaç bir mümine bildirmek ki en masumane, zararsız bir menfaattir. Mümkün ise nefsinize bir hodgamlık gelmemek için istemeyen bir arkadaş ile yaptırması hoşunuza gitsin. Eğer ben sevap kazanayım, bu güzel meseleyi ben söyleyeyim arzunuz varsa, çendan onda bir günah ve zarar yoktur. Fakat mabeyninizdeki sırrı ihlasa zarar gelebilir. Dördüncü düsturunuz, kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip, onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Ehli tasavvufun mabeyninde fena şeyh, fena resul ıstılahatı var. Ben sofi değilim. Fakat onların bu düsturu bizim meslekte fena fil ihvan suretinde güzel bir düsturdur. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Yani birbirinde fani olmaktır. Yani kendi hissiyat-ı nefsaniyesini unutup kardeşlerinin meziyat ve hissiyatıyla fikren yaşamaktır. Zaten mesleğimizin esası uhuvvettir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit mabeynindeki vasıta değildir.
Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstatlık ortaya girer, mesleğimiz haliliye olduğu için meşrebimiz hıllettir. Hillet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civanmert kardeş olmak iktiza eder. Bu hilletin üsül esası samimi ihlastır. Samimi ihlası kıran adam bu hilletin gayet yüksek kulesinin başından sukut eder. Gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Ortada tutunacak yer bulamaz. Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i Kübra-i Kur'aniye olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar, bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var. İnşallah Risale-i Nur yolu ile Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın daire-i kutsiyesine girenler, daima nura, ihlasa, imana kuvvet verecekler ve öyle çukurlara sukut etmeyeceklerdir. Ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım, ihlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıtay mevttir. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tûl-i emel olduğu gibi, riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıtay mevttir. Yani ölümünü düşünüp, dünyanın fani olduğunu mülahaza edip, nefsin desiselerinden kurtulmaktır. Evet, ehli tarikat ve ehli hakikat, Kur'an-ı Hakîm'in "Kullu nefsin zâikatul mevt, inneke meyyitun ve innehum meyyitun" gibi ayetlerinden aldığı dersle rabıtay mevti sülûklarında esas tutmuşlar. Tul-i emelin menşei olan tevehhüm-i ebediyeti o rabıta ile izale etmişler. Onlar farazi ve hayali bir surette kendilerini ölmüş tasavvur ve tahayyül edip ve yıkanıyor, kabre konuyor farz edip, düşüne düşüne nefs-i emmare o tahayyül ve tasavvurdan müteessir olup uzun emellerinden bir derece vazgeçer. Bu rabıtanın fevaidi pek çoktur. Hadiste "Ekthiru zikra hadimil lezzat" ev kema kal, yani lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diye bu rabıtayı ders veriyor. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali suretinde yapmaya mecbur değiliz. Hem meslek hakikata uygun gelmiyor. Belki akıbeti düşünmek suretinde müstakbeli zamanı hazıra getirmek değil, belki hakikat noktasında zamanı hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Evet, hiç hayale faraza lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir. Onunla yalnız kendi şahsının mevtini gördüğü gibi bir parça öbür tarafa gitse asrının ölümünü de görür, daha bir parça öbür tarafa gitse dünyanın ölümünü de müşahede eder, ihlas-ı etemme yol açar.
İkinci sebep, iman-ı tahkikinin kuvvetiyle ve marifet-i sani netice veren masnuattaki tefekkür-ü imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp, Halık-ı Rahim'in hazır nazır olduğunu düşünüp, ondan başkasının teveccühünü aramayarak, huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmek ile o riyadan kurtulup ihlası kazanır. Her neyse, bunda çok derecat, meratib var. Herkes kendi hissesine göre ne kadar istifade edebilse o kadar kârdır. Risale-i Nur'da riyadan kurtaracak, ihlası kazandıracak çok hakaik zikredildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz. İhlası kıran ve riyaya sevk eden pek çok esbaptan iki üçünü muhtasaran beyan edeceğiz. Birincisi, menfaat-ı maddiye cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar. Hem netice-i hizmeti de zedeler, hem o maddi menfaati de kaçırır. Evet, hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet ve bir muavenet fikrini daima beslemiş ve bilfiil onların hakikati ihlaslarına ve sadıkane olan hizmetlerine bir cihette iştirak etmek niyetiyle, onların hacat-ı maddiyelerinin tedarikiyle meşgul olup vakitlerini zayi etmemek için sadaka ve hediye gibi maddi menfaatlerle yardım edip hürmet etmişler. Fakat bu muavenet ve menfaat istenilmez, belki verilir. Hem kalben arzu edip muntazır kalmakla lisan-ı hal ile dahi istenilmez. Belki ummadığı bir halde verilir. Yoksa ihlası zedelenir. Hem وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا ayetinin nehyine yanaşır, ameli kısmen yanar. İşte bu maddi menfaati arzu edip muntazır kalmak, sonra nefsi emmare hodgamlık cihetiyle o menfaati başkasına kaptırmamak için hakiki bir kardeşine ve o hususi hizmette arkadaşına karşı bir rekabet damarı uyandırır. İhlası zedelenir, hizmette kutsiyeti kaybeder. Ehli hakikat nazarında sakil bir vaziyet alır ve maddi menfaati de kaybeder. Her neyse, bu hamur çok su götürür, kısa kesip yalnız hakiki kardeşlerimin içinde sırrı ihlası ve samimi ittifakı kuvvetleştirecek iki misal söyleyeceğim. Birinci misal, ehli dünya büyük bir servet ve şiddetli bir kuvvet elde etmek için, hatta bir kısım ehli siyaset ve hayat-ı içtimaiye-i beşeriyenin mühim amilleri ve komiteleri, iştirak-ı emval düsturunu kendilerine rehber etmişler.
Bütün suistimalat ve zararlarıyla beraber harika bir kuvvet, bir menfaat elde ediyorlar. Halbuki iştirak-ı emvalin çok zararlarıyla beraber iştirakle mahiyeti değişmez. Her birisi umuma gerçi bir cihette ve nezarette malik hükmündedir. Fakat istifade edemez. Her neyse bu iştirak-ı emval düsturu amal-i uhreviyeye girse zararsız azim menfaate medardır. Çünkü bütün emval o iştirak eden her bir ferdin eline tamamen geçmesinin sırrını taşıyor. Çünkü nasıl ki 4-5 adamdan iştirak niyetiyle biri gaz yağı, biri fitil, biri lamba, biri şişe, biri kibrit getirip lambayı yaktılar, her biri tam bir lambaya malik oluyor. O iştirak edenlerin her birinin bir duvarda büyük bir aynesi varsa, her birinin noksansız, parçalanmadan birer lamba oda ile beraber aynesine girer. Aynen öyle de. Emval-i uhreviyede sırrı ihlas ile iştirak ve sırrı uhuvvet ile tesanüt ve sırrı ittihad ile teşrikül mesai, o iştirak-ı amalden hasıl olan umum yekûn ve umum nur her birinin defteri amaline bitemamiha gireceği ehli hakikat mabeyninde meşhud ve vakidir ve vüs'at-ı rahmet ve kerem-i ilahinin muktezasıdır. İşte ey kardeşlerim, sizleri inşallah menfaat-ı maddiye rekabete sevk etmeyecek. Fakat menfaat-ı uhreviye noktasında bir kısım ehli tarikat aldandıkları gibi sizin de aldanmanız mümkündür. Fakat şahsi, cüz'i bir sevap nerede, mezkür misal hükmündeki iştirak-ı amal noktasında tezahür eden sevap ve nur nerede? İkinci misal, ehli sanat, netice-i sanatı ziyade kazanmak için iştirak-ı sanat cihetinde mühim bir servet elde ediyorlar. Hatta dikiş iğneleri yapan 10 adam ayrı ayrı yapmaya çalışmışlar. O ferdi çalışmanın her günde yalnız 3 iğne o ferdi sanatın meyvesi olmuş. Sonra teşrikül mesai düsturu ile 10 adam birleşmişler. Biri demir getirip, biri ocak yandırıp, biri delik açar, biri ocağa sokar, biri ucunu sivriltir ve hakeza. Her birisi iğne yapmak sanatında yalnız cüzi bir işle meşgul olup, iştigal ettiği hizmet basit olduğundan vakit zayi olmayıp, o hizmette meleke kazanarak gayet süratle işini görmüş. Sonra o teşrik-i mesai ve taksim-i amal düsturiyle olan sanatın semeresini taksim etmişler. Her birisine bir günde 3 iğneye bedel, 300 iğne düştüğünü görmüşler. Bu hadise ehli dünyanın sanatkarları arasında onları teşrik-i mesaiye sevk etmek için dillerinde destan olmuştur.
İşte ey kardeşlerim, madem umur-u dünyeviyede, kesif maddelerde böyle ittihat, ittifak ile neticeler, böyle azim yekûn faydeler verir. Acaba uhrevi ve nurani ve tecezzi ve inkısama muhtaç olmayarak ve fazl-ı ilahi ile her birisinin aynesine umum nur inikas etmek ve her biri umumun kazandığı misil sevaba malik olmak ne kadar büyük bir kar olduğunu kıyas edebilirsiniz. Bu azim kar rekabetle ve ihlassızlık ile kaçırılmaz. İhlası kıran ikinci mani, hubbu cahtan gelen şöhretperestlik saikasıyla ve şan-ı şeref perdesi altında teveccüh âmmeyi kazanmak, nazar-ı dikkati kendine celbetmekle enaniyeti okşamak ve nefs-i emmareye bir makam vermektir ki, en mühim bir maraz-ı ruhi olduğu gibi şirk-i hafi tabir edilen riyakârlığa, hotfuruşluğa kapı açar, ihlası zedeler. Ey kardeşlerim! Kur'an-ı Hakîm'in hizmetindeki mesleğimiz hakikat ve uhuvvet olduğu ve uhuvvetin sırrı şahsiyetini kardeşler içinde fani edip, haşiye, evet, bahtiyar odur ki, Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı büyük bir havuzu kazanmak için bir buz parçası nev'indeki şahsiyetini ve enaniyetini o havuz içine atıp eritendir. Onların nefislerini kendi nefsine tercih etmek olduğundan, mabeynimizde bu nevi hubbucahtan gelen rekabet tesir etmemek gerektir. Çünkü mesleğimize bütün bütün münafidir. Madem kardeşlerin şerefi umumiyetle her ferde ait olabilir, o büyük şeref-i maneviyi şahsi, hotfuruşane, rekabetkârane, cüz'i bir şerefe ve şöhrete feda etmek, Risale-i Nur şakirtlerinden 100 derece uzak olduğu ümidindeyim. Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin kalbi, aklı, ruhu böyle aşağı, zararlı, süfli şeylere tenezzül etmez. Fakat herkeste nefsi emmare bulunur. Bazı da hissiyat-ı nefsiye damarlara ilişir. Bir derece hükmünü kalp, akıl ve ruhun ramını olarak icra eder. Sizlerin kalp ve ruh ve aklınızı ittiham etmem. Risale-i Nur'un verdiği tesire binaen itimat ediyorum. Fakat nefs ve heva ve his ve vehim bazen aldatıyorlar. Onun için bazen şiddetli ikaz olunuyorsunuz. Bu şiddet, nefs ve heva ve his ve vehme bakıyor, ihtiyatlı davranınız. Evet, eğer mesleğimiz şeyhlik olsaydı, makam bir olurdu veyahut mahdut makamlar bulunurdu. O makama müteaddit istidatlar namzet olurdu. Gıptakârane bir hodgamlık olabilirdi. Fakat mesleğimiz uhuvvettir. Kardeş kardeşe peder olamaz, mürşit vaziyetini takınamaz.
Uhuvvetteki makam geniştir. Gıptakârane müzahemeye medar olamaz. Olsa olsa kardeş kardeşe muavin ve zahir olur. Hizmetini tekmil eder. Pederane, mürşidane mesleklerdeki gıptakârane hırs-ı sevap ve uluv-u himmet cihetiyle çok zararlı ve hatarlı neticeler vücuda geldiğine delil, ehli tarikatın o kadar mühim ve azim kemalatları ve menfaatleri içindeki ihtilafatın ve rekabetin verdiği vahim neticelerdir ki, onların o azim, kutsi kuvvetleri bid'a rüzgarlarına karşı dayanamıyor. Üçüncü mani, korku ve tamadır. Bu mani diğer bir kısım manilerle beraber Hücumat-ı Sitte'de tamamıyla izah edildiğinden ona havale edip, Cenab-ı Erhamur Rahim'inden bütün Esma-i Hüsna'sını şefaatçi yapıp niyaz ediyoruz ki, bizleri ihlas-ı tâmme muvaffak eylesin. Amin. Allahümme bihakkı suretil İhlas, ic'alna min ibadikel muhlisînel muhlasin. Amin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bir kısım kardeşlerime hususi bir mektuptur. Yazıda usanan ve ibadet ayları olan şuhur-u selasede sair evradı beş cihetle ibadet sayılan Risale-i Nur yazısına tercih eden kardeşlerime iki hadis-i şerifin bir nüktesini söyleyeceğim. Haşiye: Bu kıymetli mektupta üstadımızın işaret ettiği beş nevi ibadetin kendilerinden izahını talep ettik. Aldığımız izah aşağıya yazılmıştır. 1. En mühim bir mücahede olan ehli dalalete karşı manen mücahede etmektir. 2. Üstadına neşr-i hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmektir. 3. Müslümanlara iman cihetinde hizmet etmektir. 4. Kalemle ilmi tahsil etmektir. 5. Bazen bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen tefekkürî olan ibadeti yapmaktır. Rüştü, Hüsrev, Re'fet. Birincisi, يُوزَنُ مِدَادُ الْعُلَمَاءِ بِدِمَاءِ الشُّهَدَاء ev kemâ kal. Yani, mahşerde ulema-i hakikatın sarf ettikleri mürekkep, şehitlerin kanı ile muvazene edilir, o kıymette olur. İkincisi, men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru mi'eti şehid ev kema kal. Yani, bid'aların ve dalaletlerin istilası zamanında sünnet-i seniyyeye ve hakikat-ı Kur'aniyeye temessük edip hizmet eden 100 şehit sevabını kazanabilir.
Ey tembellik damarıyla yazıdan usanan ve ey sofi meşrep kardeşler! Bu iki hadisin mecmuu gösterir ki, böyle zamanda hakaik-i imaniyeye ve esrar-ı şeriat ve sünnet-i seniyyeye hizmet eden mübarek halis kalemlerden akan siyah nur veya ab-ı hayat hükmünde olan mürekkeplerin bir dirhemi, şühedanın 100 dirhem kanı hükmünde yevm-i mahşerde size faide verebilir. Öyleyse onu kazanmaya çalışınız. Eğer deseniz, hadiste alim tabiri var, bir kısmımız yalnız katibiz. El cevap, bir sene bu risaleleri ve bu dersleri anlayarak ve kabul ederek okuyan bu zamanın mühim, hakikatli bir alimi olabilir. Eğer anlamasa da, madem Risale-i Nur şakirtlerinin bir şahs-ı manevisi var, şüphesiz o şahs-ı manevi bu zamanın bir alimidir. Sizin kalemleriniz ise o şahs-ı manevinin parmaklarıdır. Kendi noktayı nazarımda liyakatsız olduğum halde, haydi hüsnü zannınıza binaen bu fakire bir üstatlık ve tebaiyet noktasında bir alim vaziyetini verdiğinizden bağlanmışsınız. Ben ümmi ve kalemsiz olduğum için sizin kalemleriniz benim kalemim sayılır, hadiste gösterilen ecri alırsınız. Said Nursi.